Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Batman yerel basın olarak merkezde bulunan Yuva Bims'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Şerafettin Topkan bulunmakta. Şerafettin Bey merhabalar öncelikle, nasılsınız?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Ama ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Şerafettin Topkan kimdir?
Efendim ben Batman doğumluyum. bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Ee, B İ M sektöründe doksan dörtten beri işindeyiz. Kara makinelerle başladık. İlk otomatik makineyi Batman'a getiren de biziz. iki bin altı. Sektörümüzü sürekli yeniliyor, genişletiyor, teknolojiyi sürekli takip ediyoruz. Yani biz elemanlarımızla hep severek işimizi yapıyoruz, iyi iş yapıyoruz ve bütün bölgeye de hitap ediyoruz. Bayilerimizle bütün ağlarımız var doğuda ve güneydoğuda. İstiyoruz ki bütün Türkiye'ye hitap edelim. Yani Ankara'da ev yaptıralım ama inşallah olur.
İnşallah Şerafettin Bey.
Evet.
Peki Yuva Bims'te verdiğimiz hizmetler nelerdir? Biraz bize Bims'ten bahsedebilir misiniz?
B İ M S e, maden olarak yanardağdan oluşmuş hafif yapı malzemesidir. Isıya yalıtımlıdır. Ondan sonra kökü çok eskidir. Eskiden gelmedir. E, bin iki yüz elli dereceye kadar yangında dahi çürümeyen bir alet. Ahlattan gelir. Biz burada işletiyoruz, kırıyoruz. Makineden blok halinde çıkartıyoruz. on tane çeşit olarak çıkartıyoruz. Bunlar ebatları vardır. Öyle.
Çok güzel. Biliyorsunuz ki başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var burada. Ee, burada kaç kişilik ekiple ve hangi saat aralıklarında hizmet veriyoruz?
Şurada biz yirmi kişiyiz.
E, yirmi dört saat hizmet veriyoruz. yirmi dört saat arabalarımızı yüklüyoruz. Yani şoförler de gelse hepsi onların hizmetkarıyız. Evimizde yatağımızdan kalkıp gelip araba yükleyip gidiyor.
Çok güzel. Bizler de çekim ekibi olarak buraya gelmeden önce BİMS üzerine aslında farklı firmalar da gördük. Ben biraz da Yuva Bims'in diğer işletmelerden ayıran özelliği merak ediyorum. İzleyicilerimiz neden sizleri tercih etmeliler?
Malı sağlam, kusursuz, müşteriye güler yüzlü olursanız, sağlam malı yaparsanız müşteri sizi tercih eder. Biz de öyle yaptığımız için bizi tercih ediyorlar.
Peki Yuva BİMS olarak ileriye yönelik hedef ve projeleriniz nelerdir? Bizleri neler bekliyor?
Hedeflerimiz her geçen gün değişiyor zaten. Biz teknoloji ne geliyorsa Yuva BİMS, yani BİMS üzerinde ne geliyorsa takip ediyoruz ve alıyoruz. iki bin altıda sekizli makineyle başladık. iki bin on ikide on ikili makineye geçtik. iki bin on altıda on sekizli makineye geçtik. Yani ne çıkıyorsa, ebat olarak, büyüklük olarak ne çıkıyorsa biz hemen alıyoruz, devreye sokup müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Evet. Yani sosyal medyada zaten Face'imiz var, Yuva BİMS yetmiş iki. Ee, e-mailimiz var, yuvabims yetmiş iki at gmail nokta com. Ee, telefonlarımız var, satış, pazarlama, muhasebe. Yani yönetim kurulunun başkanı size vereyim. sıfır beş yüz otuz iki beş yüz seksen dokuz doksan altı kırk yedi. Ola söylemek istediğimiz, gelin, görün bizi, malımızı görün. Ee, biz sizin hizmetkarınızız ve bu devam edecek. Kusurumuz varsa bizi uyarın, düzeltiriz. Müşterimize bunu söyleriz. Başka bir şey demeye. Yani gelin görün bizi.
Ve çok sağ olun.
Herkese selam.
Vermiş olduğunuz bu bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Hem Batman halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum Şerafettin Bey.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tekrar hoş geldiniz. Memnun olduk efendim.
Çok sağ olun.
İşimizin uzmanıyız.